Namaz gerçekten sadece belirli hareketlerden mi ibaret? Kur'an'da şöyle buyrulur: Beni anmak için namaz kıl. Taha 14. Namaz sadece bir ritüel mi, yoksa ilahi düzene hizalanmanın bir yolu mu? Ruhsal boyutu, namaz beynin ve ruhun frekansını değiştiren bir meditasyon halidir. Secde, insanın egosunu bırakıp ilahi enerjiye teslim olmasının sembolüdür. Kıyam, yani ayakta durmak, insanın evrende dik duruşunu, ruhunun gücünü simgeler. Ezoterik boyutunda ise 5 vakit namaz, 5 bilinç kapısını açan bir anahtardır. Kabe'ye yönelmek aslında insanın özüne yönelmesi anlamına gelir. Şüphesiz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Rad 28. Namaz sadece fiziksel bir eylem değil, insanın ruhsal merkezlenme ve hizalanma pratiğidir. Oruç bir arınma ve frekans yükseltme aracıdır. Oruç gerçekten sadece aç kalmak mı? Kur'an'da şöyle geçer: Oruç size farz kılındı ki takvaya erişesiniz. Bakara 183. Peki takva sadece aç kalarak mı kazanılır? Oruç bedeni ve ruhu arındıran bir frekans temizleyicisidir. Fiziksel açlık insanın nefsin kontrolünden çıkarır, zihni berraklaştırır. Oruç sadece yemek yemekten değil, kötü düşünceden, negatif enerjiden de uzaklaşmaktır. Oruç, eski bilgilerin sıfırlanıp yeni bir farkındalığın doğmasına vesile olan bir süreçtir. Kim oruç tutarsa kendini arındırmış olur. Mesaj, oruç sadece aç kalmak değil, bilinci saflaştırmaktır. Hac, evrenin sistemine yolculuk. Hac gerçekten sadece Kabe'yi tavaf etmek mi? Kur'an'da şöyle geçer: Ve insanlar Allah'ın evini ziyaret etsinler. Hac 27. Ruhsal boyutunda hac bir içsel yolculuktur. Kabe yalnızca fiziksel bir yapı değil, evrenin enerjisel merkezi olarak kabul edilen bir semboldür. Ezoterik boyutunda tavaf, kozmik döngüleri ve ruhun spiral yolculuğunu temsil eder. İhram, insanın dünyevi kimliklerinden sıyrılıp saf bilince ulaşmasını simgeler. Bilin ki Allah'ın evi temiz olanlar içindir. Hac sadece fiziksel bir ziyaret değil, ruhunu saflaştırarak ilahi enerjiye açılma pratiğidir. Dua, kaderini kendin yazma sanatı. Dua gerçekten sadece Allah'tan istemek mi?
Kur'an'da şöyle geçer: Bana dua edin, size cevap vereyim. Mümin 60. Ruhsal boyutunda dua, enerjiyi yönlendirme sanatıdır. Bir insan duasıyla kendi enerjisini şekillendirir, titreşimini yükseltir. Ezoterik boyutunda dua, insanın bilinçli niyet gönderme pratiğidir. Gerçek dua, Allah'a bir şey istemek değil, kendini ilahi sisteme açmaktır. Allah kuluna yeterlidir. Dua sadece bir istek değil, ruhunu ilahi frekansa uyumlama yöntemidir. Bugün ibadetlerin yalnızca dışsal ritüeller olmadığını, bize verilen kadim kodlar olduğunu keşfettik. Namaz, ruhsal bir hizalanma, oruç, enerji arınması, hac, evrensel bir yolculuk, dua, niyetin enerjisini şekillendirme. Şimdi kendimize sormalıyız. İbadetleri gerçekten hissederek mi yapıyoruz? Yoksa sadece bir görev gibi mi yerine getiriyoruz? Bize anlatıldığı gibi mi yaşamalıyız? Yoksa onların içindeki sırrı mı keşfetmeliyiz? Allah bizden ritüeller mi istiyor? Yoksa bilinçli bir teslimiyet mi? Düşünenler için bunda nice ibretler vardır. Zariyat 21. Sevgiyle ve farkındalıkla kalın. Hoşça kalın.